Merhabalar YouTube Genshin Rehberlerinin bir bölümünde daha devam ediyoruz. Bu bölümde de 4.3'ün ikinci banner'ında gelen karakterleri karşılaştıracağız. Hangi karakteri almalısınız, hangisini almamalısınız, hangisini hangisine göre almalısınız, hangi durumlarda almalısınız vesaire bundan bahsedeceğiz. Bu karakterler Raiden Shogun ve Yoimiya karakterleri. Aşağıda zamanları görebilirsiniz. Öncelikle Raiden Shogun'un özelliklerinden vesaire bahsedeceğim. Daha sonra Yoimiya'dan bahsedeceğim. Daha sonra da ikisini de karşılaştıracağım. Bu şekilde hemen hatırlatmamı da yapayım. Bu tarz serileri beğeniyorsanız beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı, Discord'a gelmeyi falan filan unutmayın. Ben hemen Raiden Shogun'a geçiyorum ve oradan devam edelim. Öncelikle geldik Raiden Shogun karakterimize. Raiden Shogun karakteri hem main DPS hem sub DPS hem de support olan karakterlerden birisi. Yani oldukça güçlü aslında baktığınızda bu özellikleriyle de. Her birinde galiba tier list'in en tepesinde olması lazım. Sadece main DPS kısmında arada bir düşebiliyor. Ama onun dışındaki iki özelliğinde de tier list'in en tepesinde. Yani aslında baktığınızda oyundaki şu anda en güçlü karakter bile denilebilir. Hatta şu anda galiba iki kere wish attığım tek karakter olabilir. Hatta üçüncüyü de düşünüyorum açıkçası. Yani kendisi oldukça güçlü. Yani neredeyse her durumda da alabilirsiniz. Her karaktere yakışıyor diyemem aslında ama şu yanda gördüğünüz şu anda bir dakika yanda hangi tuş ve alt tuşa ha. Yanda gördüğünüz şu takımı yani Raiden International takımı oyundaki en güçlü takım. Çok hızlı bir şekilde Abyss'teki karakterleri tüketebiliyorsunuz, yok edebiliyorsunuz. Ve aynı zamanda gördüğünüz gibi burada sadece Raiden Shogun 5 yıldızlı, geri kalan 3 tanesi 4 yıldızlı olduğundan oldukça kolay bir şekilde toplayabiliyorsunuz bu karakterleri. Hatta Xiangling ve Bennett zaten bedava verildiği için sadece Xingqiu'yu aldığınız sürece geri kalanları kolay bir şekilde tamamlayabiliyorsunuz ve bu takımı yapabiliyorsunuz. Yani oyundaki en güçlü takımı çok kolay bir şekilde yapabiliyorsunuz. Daha sonra herhangi bir Abyss'e gittiğinizde ya da bir boss savaşına girdiğinizde veya bir domain'e girdiğinizde çok rahat bir şekilde düşmanlarınızı kesebiliyorsunuz. Yani Raiden Shogun'a aslında baktığınızda neredeyse her durumda almanız gereken bir karakter. O yüzden de yani Raiden Shogun'u kesinlikle alın. Ve bence aşırı karizmatik bir karakterdi. Şu tipi falan. Bazı sevmeyenler varmış ama <laughs> bence ayıp ediyorlar. Neyse şöyle yeteneklerini hemen de göstereyim. Ya genel olarak bu takımda sürekli böyle vurduktan sonra Raiden Shogun'a geçiyorsunuz ve şöyle vurmaya başlıyorsunuz işte. Bu özelliklerini zaten her biri oldukça güçlü. Ayrıca Q yeteneği de oldukça büyük bir hasar veriyor. Özellikle yanında Bennett falan varken kendisini de güçlendiriyor ve bu vuruş bayağı bir hasar götürüyor yani düşmanınızdan. Eğer bir boss'sa karşınızdaki özellikle onu yok edebiliyorsunuz rahatlıkla.
料理の時間だよ。師匠の。
Yani kısaca bu ekip gerçekten oyunun en iyi ekibi.
Şöyle gördüğünüz gibi işte. Yani Raiden Shogun'un bu arada yetenekleri hemen kısaca bahsetmek gerekirse E yeteneğinde aslında şöyle bir alan açıyorsunuz. Bu alan açtıktan sonra herhangi birine geçtiğinizde sizin vuruşlarınız da eğer bir düşmana değerse Raiden Shogun'un elektrik vuruşlarını yapmaya devam ediyor. Aynı zamanda Raiden Shogun'la da elbette devam edebiliyorsunuz vuruş yapmaya. Ve bu burada birikmeye başlıyor. Belli bir nokta biriktikten sonra Q attığınızda bu yükleri harcayarak daha güçlü bir şekilde vurmanızı sağlıyor. Bu da işte o Q yeteneği de devasa bir ani hasar, yani burst hasar vermenizi sağlıyor. Ama genel olarak bu şekilde yani Raiden Shogun'u dediğim gibi neredeyse her durumda alabilirsiniz. Raiden Shogun'unuz varsa yine alabilirsiniz. Yani ne kadar yükseltirseniz o kadar iyi aslında. Oyundaki dediğim gibi şu an için en iyi karakter Raiden Shogun. Tabii main DPS olarak bazı eksiklikleri var işte. Onun için başka karakter tercih edebilirsiniz. Ama geri kalan her durum için yani bir support, sub DPS karakterine ihtiyacınız varsa yine Raiden Shogun'u alabilirsiniz. Support karaktere ihtiyacınız varsa Raiden Shogun'u alabilirsiniz. O yüzden de Raiden Shogun'u kesinlikle alabilirsiniz. Ve şimdi Yoimiya'ya geçelim. Ve şimdi geldik Yoimiya karakterine. Yoimiya karakteri okçu bir karakter, ateş karakteri. Ama baktığınızda tier liste ne yazık ki üst sıralarda değil, 3. sırada yer alıyor. Yani 3. basamakta. Bunun anlamı da aslında yani çok iyi bir karakter olmadığı anlamına geliyor. Çünkü 5 yıldızlıların genel olarak ya en üstte ya en üstten bir altta, yani ikinci basamakta olması gerekir. Ama Yoimiya 3. basamakta olduğu için yani 5 yıldızlar arasında da güçsüz bir konumda anlamına geliyor. Yani Yoimiya'yı genel olarak almanızın tek nedeni muhtemelen tarzı olacaktır. Eğer tarzını beğeniyorsanız onu kullanabilirsiniz. Aynı zamanda tekli hedeflere karşı oldukça güçlü bir karakter. Bu yüzden de yani tekli hedef için bir main DPS arıyorsanız işinize yarayacaktır. Ama genel olarak baktığınızda bir ateş karakteri ve okçu olan karakterin aynı zamanda Lyney karakteri de var. Lyney karakteri tier liste ikinci basamakta. O yüzden Yoimiya'nın aynı özelliklerine sahip olmasına rağmen daha üstte olduğundan onu tercih edebilirsiniz Yoimiya yerine. Ama dediğim gibi Yoimiya'yı da eğer tarzını beğendiyseniz bu tarzı gayet alabilirsiniz. Onun dışında hemen yeteneklerini gösterelim. Çok fazla uzatmayacağım Yoimiya'yı. Çünkü dediğim gibi Yoimiya'nın genel olarak güçlü bir karakter olmadığını söylemek lazım. Şöyle hemen diğer karakterleri de gösterelim bari yanındakileri.
陸力増進。
Bu şekilde bir karakter işte. E yeteneği vuruşlarınızı güçlendiriyor. Ama sadece kendisinde olması lazım. Q yeteneği de burst hasarı atıyor. Ama burst hasarı yine o kadar güçlü burst hasarı değil. Ama tabii yine güçlü baktığınızda. Tabii gördüğünüz gibi hiç vuramadık. Aynı zamanda bu işaretleme özellikleri falan var. Bunlar önemli özellikler.
やりよ。花火見いひん？
Vuramadık ama her neyse. Yoimiya karakteri de işte bu şekilde bir karakterdi. Yani dediğim gibi aşırı güçlü bir karakter değil. Ama tarzını beğenebilirsiniz. Çünkü havai fişekler falan ve aşırı sevimli, neşeli bir kız. O yüzden de bu karakteri de sevmeniz oldukça doğal, yani tarzını beğenmeniz. O yüzden de istiyorsanız ona göre alabilirsiniz. Ama bir yani meta olarak düşünecek olursanız meta olarak kesinlikle önermeyeceğim bir karakter. Şimdi hadi ikisini de karşılaştırmaya geçelim. Şimdi geldik hangisini almalısınız durumuna. Burada Raiden Shogun ve Yoimiya'mız var. Dediğim gibi öncelikle tier liste baktığınızda Raiden Shogun 3 özelliğinde de neredeyse tepede. Sadece main DPS özelliğinde bazen ikinci basamağa düşebiliyor. Onun dışında geri kalan 3 özellikte de yani sub DPS'lik ve supportluk konusunda da tier listin en tepesinde. Yoimiya sadece main DPS olan bir karakter. O yüzden o konuda da yani oldukça üstte diyemeyeceğim ne yazık ki 3. basamakta. O yüzden de bu durumda eğer yani meta'ya bakıyorsanız kesinlikle almanız gereken karakter Raiden Shogun. Geri kalan özelliği zaten tarzı oluyor. Tarzı olarak da bence yine Raiden Shogun daha önde ama tabii bu sizin kişisel zevkiniz, o yüzden Yoimiya'yı da tercih edebilirsiniz. Raiden Shogun'u da tercih edebilirsiniz. Onun dışında genel etrafı gezme konusunda ikisinin de bir özelliği yok. O yüzden de yine tercih size kalmış. Ama genel olarak tüm özelliklere baktığınızda yani açık ara farkla kesinlikle Raiden Shogun önde. Yani Raiden Shogun karakteri gerçekten de bu ikili de aşırı bir şekilde öne çıkıyor. Bundan önceki karşılaştırmalarda yani diğer Wish'lerde, diğer banner'larda neredeyse hep eşit karakterler vardı. Kötü olsalar da ikisi de kötüydü, iyi olsalar da ikisi de iyiydi. Bu sefer ama oldukça büyük bir fark var. Raiden Shogun karakteri gerçekten her türlü durumda alabileceğiniz bir karakterken Yoimiya karakteri gerçekten sadece tipini seviyorsanız alabileceğiniz bir karakter. Bunları ikisini puanlamam gerekirse yani Raiden Shogun'u 10 üzerinden galiba 10 civarında almanızı öneririm. Yani yoksa kesinlikle alın. Varsa yine alabilirsiniz. Ama yani varsa da alın. Yani ne kadar yükseltebilirseniz o kadar iyi yani bu karakteri gerçekten. Yoimiya kısmına gelecek olursak da Yoimiya'nın puanı yani 3 veya 2 civarındadır 10 üzerinden alma oranınız. Yani Almayın genel olarak eğer metaya bakıyorsanız. Eğer tarza bakıyorsanız tabii alabilirsiniz. Onun dışında da söyleyecek galiba çok bir şey kalmadı. Böylelikle ama bir bölümü daha bitirdik. Beğendiyseniz beğenin, abone olun, yorum yapın, Discord'a gelin falan filan. Hadi bir sonraki bölümde görüşürüz.